Herkese yeni bir videodan selam olsun. Bugün günlerden cuma. Bu akşam Seda ile buluşmuştum. Sizlere hatta cumartesi günü video yayınladım. Ama cuma gecesi tekrar videoya başlattım. Niye derseniz sebebi bu paket. Sedacığımla biz bugün buluştuk. Çok keyif aldık, çok eğlendik ama eli kolu dolu gelmiş. Seda bana oturmaya gelecek. Normalde cumartesi gelecekti. Sonra Yeşim abla sen hastane işlerini her şeyini hallet. Hafta içi bir gün gelirim dedi iş çıkışı. Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum. Ne aldı bilmiyorum. Ağır. İnşallah beğenirsin dedi. Bakalım ne almış bana.
Oo. Yırtmadan açsam iyiydi ama yırtıldı. Ben çok beğendim. İnşallah sen de beğenirsin dedi. Ama dediğim gibi ağır bir paket. Şuradan bir bıçak alayım. Bir saniye. Bir sürü kutular var. Bana ne aldı bu Seda gerçekten? Ay inanmıyorum. Gerçekten <laughs> inanmıyorum şimdi. Ay Seda ya. Limonlu bir kahvaltı seti. Ama şimdi gerçekten ağlayacağım Seda ya. Bu evime hiç gelmedi ama diğer evime geldi ve hediyesini yapmıştı. Gerçekten niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ay arkadaşlar tek tek açıp göstereceğim. Yani hiç beklemediğim bir andı. Şok oldum. Ay harika bir takım ya. Gerçekten harika bir takım. İnşallah masam gelsin. Böyle bu takımla kahvaltı yaparız. Ay çok güzeller. Ben her zaman size diyorum ya zaten onlar benim yani komşu arkadaş değil akrabadan öteler. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu niye ekstra var? Onu bilmiyorum. Sorarım Seda'ya. Çok güzel. Hemen açayım sizlerle paylaşayım. Sedacığıma da hemen bir mesaj çekmem lazım. İnşallah beğenirsin dedi. Dedim beğenmem mi? Ama niye zahmet ettin dedim. Of. Neyse bakalım. Ah Seda, ah Seda.
Kovuyorum gitmiyor. Şöyle bir şey girmiş takır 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 yapıyor ama durdu.
Şimdi sizlerle paylaşayım. Seda'yla da bir taraftan yazışıyordum. Yani ne gerek vardı buna dedim. Sana az bile diyor. Abimle senin bende emeğiniz çok diyor. Yani Barış'ı kastediyor. Barış da çok sever bu arada. Evet, biz sık görüşemiyoruz. Çünkü Seda 7.30-8'e doğru çıkıyor. Çok yoğun, işi çok yorucu ama her zaman özelden görüşürüz. Yani onun bir sıkıntısı olsun ben ararım. Benim bir sıkıntım olsun o arar. Yani hepimizin her şeyini biliriz, öyle söyleyeyim. Onlar benim için zaten çok ayrıdır. Ama buna gerek var mıydı? Yoktu dedim. Olsun Yeşim abla dedi. Kullandıkça beni hatırlıyorsun ya, ben çok mutlu oluyorum dedi. Gerçekten çok beğendim. Ama çok mahcup oldum. Çok böyle yani duygulandım. Karma karışık duygular içindeyim şu an. Bana böyle çok güzel bir kahvaltı seti almış. İnşallah güzel günlerde tüm sevdiklerimle beraber kullanmak nasip olur. Şöyle 4 tane tabağı var. Konuşamıyorum. Bardak altlığı var. Servis tabakları. Şunlar var. Ve bir tane de böyle ortaya sunum için. Sadece şunu söyledim Seda'ya. Kırık var mıydı dedi. Yoktu dedim. Ama bunun sanırım ikilisi olması gerekiyor. Böyle tek değildir büyük bir ihtimalle. Onu yarın soracağım Yeşim abla dedi. Dedim sormana da gerek yok. O da onun şeyi olsun, nazarı olsun. Ama çok beğendim ya. Gerçekten çok beğendim. Bana zaten dedim ya size hediye yapmıştı. O yüzden buna hiç gerek yoktu yani. Allah razı olsun. Allah kesesine bin bereket versin. Her şey onun gönlünce olsun inşallah. Buradan tekrardan öpüyorum. Beni her sabah iş yerinde izliyor. Hep olsun hayatımda inşallah. Çok güzel günler görelim. Kızlarımızın okuduğunu, kızlarımızın evlendiğini, düğünlerini. Neyse arkadaşlar, duygulandım ben. Çok duygulandım hem de. Yarın sabah buluşuruz inşallah. Balkondakine bakın, balkondakine. <laughs> Herkese günaydınlar. Yeni bir günden selam olsun. Ablama geldim kahvaltıya. Tekrardan ablamın evin... Ay konuşamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan ablamın evinden, ablamın sofrasından hepinize günaydınlar, mutlu hafta sonları. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Ben uyuyordum, baktım ablam mesaj yazmış. Kalkınca haber ver, çay koyacağım diye. Radyomuz da geldi.
Hemen yeni başımız.
Ellerin kolların dert görmesin. Şimdi ablamla beraber şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Hadi bakalım.
Ekmekleri nereye koyalım? Koyacak kadar.
Şuraya koy camın önüne.
Ha, öyle olur.
Ablam da güzel kahvaltımızı yaptık. Eniştem de kalktı. Birazdan yani 1-2 saat sonra böyle hava serinleyince biraz çarşıya gideceğiz, pazara gideceğiz, gezeceğiz. Belki anneme çıkarız, bilmiyoruz. Haydi gidelim arkadaşlar bakalım. Ablamın ellerine sağlık, her zamanki gibi enfesti her şey. Bu kapı da bir ağır. Şöyle sıcak suyu açayım, ablamdan geldi. Ne yapacağım sizce? Tabii ki bunları yıkayacağım. Süngerimiz. Müstesna evi süpürüyor. Yaren süpürecekti. Giymeyeceksin mi onu? Tamam, giymeyeceklerini sen o kışlıklardan da ayır. Kumbaraya koyalım.
Ben zaten ayırdım anne.
Tamam, onu kumbaraya koydum anneciğim.
Tamam, bu var sadece.
Sadece. Evet, üstümü giydim. Şöyle krem çantayı taktım. Çünkü beyazı Yaren takacakmış. Ütüledim de hemen kırıştım. Pantolonu da paçasını yaptırdım bu arada. Bence gayet iyi oldu. Ablamla buluşacağız. Durakta gideceğiz inşallah. Hayret hayret, dakik geldi. Hayret bakıyor. Elinde çanta var, bilmiyorum. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Ne güzel süslüyor. Biz geldik de otobüs kartı bende bir taneydi. Ablam şimdi dolduruyor. İlk pazara geçeceğiz. Biraz pazarda dolaşalım.
Şuradan gideriz. Evet, indik bakalım. Ay ne güzel esiyor.
Çok güzel. Ah ne güzel.
Ay. <laughs> Ama işte terliyken böyle esti. Esince kötü oluyor. Şu an sırtım terli mi acaba?
Bakayım.
Tabii biraz.
Evet.
Ben çok terliyorum ya. Evet.
Ama Yeşim bu havada da normal değil mi sence?
Aynen.
Ben bile terlemeyen insan eskisi. Önceden hiç terlemezdim.
Sırtım çok terliyor.
Bilmiyorum, bu rahatsızlıktan sonra mı Yeşim? Ben anlamadım.
Olabilir. He ama şey yapıyor.
Acayip terliyorum ya.
Şimdi biz ilk pazara gireceğiz. Kolumda şey var. Ablam çaydanlığını verecekmiş de. Dedik hani erkenden bir pazara bakalım. Eğer bir şeyler alırsak orada tanıdıklarımız var ya, onlara bırakacağız.
Evet. Ben bu arada birazdan oturunca sohbet ederiz.
Değil mi?
Size bir açıklama yapacağım.
Neyle ilgili?
Hani şu geçen şey demiştim ya ben saçımı boyarken babam bize önceden resim atardı.
He tamam. Sabah aklımıza gelmedi.
Ben onu açıklamasını yapmak istiyorum da o çok kafama şey yaptı.
<laughs> Ablam ona şey olmuş, takılmış biraz. Tamam, söyleriz onu. Şey yaparız. Şimdi söylersen geldik sayılır. Bir yerde oturduğumuzda ablam onu söylesin size.
Aynen.
Çünkü geçen dedi bana. Onu söylemem gerekiyor dedi.
Hayır, şöyle söylemem gerekiyor. Açıklama yapmak zorundayım.
Yanlış anlaşıldı herhalde.
Yanlış anlaşıldı herhalde. O insana da, o bayana da yani kötü düşünmek istemiyorum. Asla kötü düşünmem de ama kötü olarak belki yazmamıştır ama böyle bir kinayeli yazmış sanki böyle.
Yok, belki kötü olarak yazmamıştır da. Dalga geçer gibi mi?
Dalga geçer gibi. Ben iş yerinde yorumları fırsat olduğu zaman okuyorum. Yorum yapmıyorum ama hani oradan yazmak istemedim. Yeşime söyledim böyle böyle diye. Onun açıklamasını yapacağım sizlere.
Kenara gel. Görüyoruz.
Bu acı.
Görüyoruz dat dat. Öyle hadi bakalım. Şimdi pazara girelim. Ablam unutmazsa inşallah o konuya değiniriz.
Aynen.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Şöyle köylü pazarımıza bakalım neler var.
15 biberler, domatesler var.
Ablam demin diyor ki bu sene domates falan nasıl yapacağız bakayım, çok pahalı diyor. Gerçekten öyle.
Evet, 30 lira Yeşim pembe domates. Sivri domates kaç lira bilmiyorum.
Barbunya da var bak köylülerde. Nasıl gidelim?
Önce bir köylü pazarına gidelim önce. Tamam teyze tamam. Ama bugün o kaçı? 15, 16.
Cam gibi. Ha, bugün pahalıdır. Değil mi?
Evet.
25 lira köy domatesi. Zaten Aysun bana diyor onların pazarıyla kıyaslıyor da sizin pazar pahalı diyor. Şuna bak, kazık gibi tabii 5 lira. Ablam nerede? Ablamı kaybettim. Aa gerçekten nerede ablam?
Ne kadar biber?
Arkada o teyze. Senin dediğin teyze bu.
Ay.
<laughs> Sonra de. Abla yaprağı da var.
Teyze cevap verin ne kadar?
Kaç? 20. İyi düşmüş yine.
Bu 25 diyor.
Ha, öyle mi?
İyi.
Güzel. Buna şey güzel olur ha.
Bak bakayım nasıl.
Baksana. Teyze ben.
Hadi al. Seçtiriyor da. Hadi seç. Pazarcılar. 1 kilo mu?
Güzelmiş kız, alayım buradan.
Ne kadar alacaksın? 2 mi?
Bir bakayım ne kadar gel. Sen de.
Bunlar dolaba çok koyuyorlar. Ben onu alsam Yaren yemiyor. Ben çok seviyorum.
Ama fasulye yemeğinde çok güzel oluyor.
Buzluk da var, oradan koyuyorum abla. Nerenin fındığı abla?
Değil mi?
Beycuma. Taze fındık. Ama üstüne leke yapmasın. 40 liraymış.
İstiyor musun, alayım mı?
Denemek lazım. Bu böyle ıspanak gibi oluyormuş. Darı mancarı.
Darı mancarı güzel aslında.
Bilmiyorum, ben hiç yemedim. Denemek lazım.
Ne kadar darı mancarı?
Güzel yıka, ondan sonra üzerine sıcak su dök, sık.
Kavur.
Ondan sonra haşlamıyor.
Haşlamıyor mu? Ha, sıcak suyla.
Aa.
Ha, sıcak su koyuyorum, azıcık soğuyunca sıkıyor. Ondan sonra yağ soğanını yapıyorum. Domates, biber koyuyor. Onu da üzerine atıyorum. Onu öyle pişiriyorum, yemek yapıyorum. Azıcık da pirinç atıveriyorum.
Denemek lazım abla.
Evet.
Neydi bu abla?
Silor.
Silor. Bunu nasıl yapıyordunuz?
Bunu yeşim böyle azıcık şeyle ıslatıyoruz sıcak suyla. Kapağını kapatıyoruz. Ama çok az böyle bunu ayarlıyorsun. Bu yumuşuyor.
Sarımsaklı yoğurt.
Ondan sonra bunun üstüne sarımsaklı yoğurt. Kıyma da kavurabiliyorsun. Çok güzel olur.
Silor.
Baksana değişik değişik makarna.
Aynen. Ama şeyler kalın şu erişteler.
Gözleme mi yapıyor?
Pişiriyor evet. Hayırlı işler. Evet, biraz da giysi pazarına geldik. Poşetleri böyle çok bir şey almadık. Ben sadece domatesle üzüm. Nereye? Tabii nereye gider ablam? Veya Yeşim. İstikamet burası.
Ne kadar bunlar?
İyi abla. Niye öyle uygun?
5 lira çok iyi vallahi.
Bence de.
Dönüşte alalım mı?
Bak bak ay. Mika ama değil mi? Plastik yani. Buralarda böyle. Aslında benim evde giymeye böyle ince elbise almam lazım. Hı hı. Sen aldın öyle sanki tepsi.
Beyaz almış. Ama güzel değil mi?
Beyaz. Güzel. Ama işte hani fincanlar falan.
Kahve için ya.
Ha. Benim çok var ya, artık bakmıyorum.
Çok güzel oluyor ya.
Çok rahat da oluyor, alacağım.
Şey giyilmiyor. Pijama, eşofman giyilmiyor.
Aynen sıcak. Bak 100 TL. Ay eşortman bile görmek istemiyorum. Bu arkadan çıkacağız. Hem çaydanlığı verecek ablam. Babamın o tanıdığına gidelim değil mi? Babamın adını söyle o zaman, güzel yapıyor abi. Selam söylüyor babama. Evet, kısa şöyle bir girdik çıktık.
Çünkü ihtiyacımız bir şey yok. Öyle baktık yani.
Aynen. Simit alıp da liman arkasına gideceğiz.
Ama o şeyle 35 lira çok iyi.
He, onu unutma, dönüşte alırız.
Aynen 35 lira çok iyi ya.
İyi tabii. Şoklarda o 100 lira mı 90 küsür mü öyle bir şey.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dün o aldığım kahvaltılıkları gördün değil mi A101'de? Onun pembeyle yeşili vardı.
Gördüm bugün, gördüm.
Ha.
Ama yok, sen iyi yapmışsın siyah.
Griler 5 tane kalmıştı, ben gri aldım.
Yok yok, iyi.
5 tanesi yeşil 74 lira.
Güzel ama. Bakın ayakkabı kardeşliği. <laughs> Abla ama ergenler gibi olmuşsun.
Çok rahat. Çok rahat ama.
Duydun mu öyle demişler diye.
Ay canım zaten erkeniz.
<laughs> Ablam zaten daha 18. Ama güzel durdu bak ikimiz de.
Ağustos'ta 19'uma gireceğim. Ağustos'un 12'sinde.
Aynen 12'sinde. Sırada ablamın doğum günü.
12'sine gireceğim.
Biz ikidir burada oturuyoruz. Burası da güzel. Tam adalet yani adliyenin karşısı. Hatta buraya da böyle şey yapmışlar bak. Burada şemsiyeler vardı.
Burada yazın şey oluyordu biliyor musun? Biz gelmiştik.
Ne?
Canlı müzik.
Burada.
Aha.
Allah Allah.
Evet.
Nereye oturacağız abla? He, tam oraya oturalım hadi. Çayı güzel ama buranın. Ah, denize nazır. Biraz çekelim. Aynen. Sen bırak.
Evet böyleydi.
Oh, keyfimiz şeyde yok. Evet ya, küllüklere sinir oluyoruz. Keyfin nasıl?
Çantalarım oh, çok güzel.
Simitimiz, suyumuz.
Denize süper.
Şu çok güzel duruyor ama baksana. TTK 1848. Ne çok.
Bir gün de şöyle şunları diyeceğim parasıyla gezdirin bizi.
He, kayık mı? Ay abla şeyi hatırlıyor mu?
Kayık motor alsak ya.
Müzik de var. Rahmetli eniştemin adını unuttum. Zafer eniştem. Ankara'dan Zonguldak'a geldiğinde bizi kayıkla gezdirmişti. Allah rahmet eylesin.
Ey gidelim sen küçüktün. Biz vapurla yolculuk yapmıştık. Anlatmıştım ben bunu.
<laughs> Anlattım.
Ama çok güzel. Niye şimdi yok yine?
Ne bileyim.
Ay ne kadar güzel günlerimiz vardı ya.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Heh, telefon. Ay telefonu ayarlayayım dedim de.
Sana bir tane şeker yeterli mi?
Yeter yeter. Dert değil bak. Metin Arolat. Bunu aklıma gelince hep şey geliyor. Ay ne güzel gözüküyor. Bak şurada resim çektiriyorlar. Pozlara bak pozlara.
Oraya biz de gideriz.
<laughs> Simit, Zonguldak simiti çok güzeldir. Değil mi?
Evet. Bizim memleket simiti şeydir.
Aa şey, susamsız.
Susamsız böyle taş gibi.
Bir adı var onun.
Aa şeyde de aldık öyleydi. Nerede aldık biz?
Çarşamba mı? Tamam, Samsun'da. Samsun'da.
Samsun'da aldık. Oranın da evet aynıydı bizim memleket simiti gibi.
Şeker de erimiyor ha. Kesme şeker aslında zararlı biliyor musun?
Ama böyle yerlerde yeşil bir şey kullanamazlar ki.
Tabii canım, herkes ağzına sürer kaşığı. Iy.
Hadi al. Oynayasın geldi galiba. <laughs> Paramparça. Telif yemeyiz inşallah Şule.
Ay deniz çok güzel. İnsanın ruhu dinleniyor ya. Vallahi. Ama şuralarda oturmak isterdim Yeşim.
Mis. Yaz kış içilen şey.
Bir şey değil mi? Ne kadar sıcak olsa dışarıda isterse 50 derece sıcaklık olsun.
Çay.
Çayı yine içeceğim ya.
Bak iki tane simiti hüplettik. Yani bir ben bir ablam.
Evet.
<laughs> İyi ki kahvaltı yapmıştık.
Ya bir şey değil mi? Ne kadar kahvaltı yapsam ben bu simiti seviyorum.
Seviyoruz ama ya. Senle şey ne güzel duruyor. TTK. Nasıl?
Ey gidi grev zamanlarını hatırlıyor musun Yeşim?
Hatırlamam mı? Beni sıraya gönderiyordunuz boyuna. <laughs> Yiyecek dağıtıyorlardı.
Ey gidi. Sen hatırlıyor musun Yeşim? Yağ kuyrukları, zeytinyağı kuyrukları.
Yok, onları hatırlamıyorum.
Aa neydi o günler?
Onu hatırlamıyorum da grevde sebze falan süt dağıtılıyordu.
Çocuktum. Hmm, evet.
Büyük Zonguldak maden ocakları grevinde.
Yağ yoktu Yeşim. Ecevit zamanıydı o zaman.
Ben hatırlamıyorum onları.
Zeytinyağı zamanları, margarin kuyrukları.
Allah Allah.
Evet, ekmek kuyruğuna bile girdi cidden ya.
Şimdi tabii.
Bir tenekeden fazla vermiyorlardı. Bir evden millet kardeşler ne bilecek millet kardeşler diye.
Şimdi evet her şey bol.
Herkes 3-4 kişi gidiyordu bir aileden. O şekil alıyordu.
Şimdi her şey bol ama şimdi her şey çok pahalı.
Ay ay çok pahalı demek ne demek ya. Allah insanlara kolaylık versin.
Amin. Sahilden sonra açık çarşıya geldik. Ablam buraya uğramazsa işi gücü rast gitmiyor. <laughs> Baba bakın altta mavi <laughs> nasıl gül.
Eteğini çekme dik yerini.
Aynen. Bu arada Gül'le karşılaştık. Çay içtik beraber.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Bir denesem
150 liraya. Arkadaşım yazıyor bir taraftan. Abla bak senin rengin var burada. Pembiş pembiş.
Bakayım.
Ay ne güzelmiş bu bol bol. Değil mi?
Hmm.
Zaten Gül artık 200, 300, 400 ondan aşağı hiçbir şey yok.
Yani. Kot gördü bu 700 lira ya.
Öyle öyle.
800 lira.
Deneyecek mi onu abla? Elindeki. Güzel o kız. Fiyatı da iyi. Ben böyle ev için bakıyorum da istediğim gibi bulamadım.
Fiyatı.
En güzel ses. Şu kuş sesleri o kadar huzur veriyor ki. Evet, saatlerimiz 8'i geçti. Yeşim bacınız anca geldi. Eve geldim. Karnımı doyurdum. Ablamla açık çarşıdan sonra nereye gittik? Pazara gittik. Torbalarımızı aldık. Otobüse bindik. Ablam evine, ben evime geldim. Öyle karnımı doyurdum. Birazdan bir kahve yaparım. Bugün de bu şekilde tamamlamış olduk. Pazardan sadece sivri domatesle üzüm aldım. Anneme çıkmadık. Ablam yarın gideriz dedi. Ben de tamam dedim.
Öyle işte arkadaşlar, bir gün daha bitti. Güzel bir gündü. Keyifli bir gündü. Ablam bir hafta bizlerle izne ayrıldı. Ya bir yere gitmeyi düşünmüyorlar. Bilmiyorum hani bir yere giderler mi ama şimdilik buralarda bol bol şuleli, Şule Sultanlı vloglar gelecek inşallah. Öyle bakalım. Şimdi ben bir kahve yapayım.
Reklam.
Kahvemi içtim. Eşimle konuşurken ablam aradı. İlla gel parka gidiyoruz dedi. Her ne kadar yok desem de ikna edemedim tabii. Şimdi ablamların yanına gidiyorum bakalım. Akşam sefalarına bakın. Pembe pembe, fuşya gibi. Aşkına. Ay bu niye netlemiyor? Dur. Aa, bulanık çekiyor ha. Bir bakın bir bakın.
Bak.
Yemek yememiş.
Bakın bunda sandviç var sıcacık.
Kim yaptı?
Vardı ya o şeyde.
He, ısıttı.
Bak pamuk gibi.
Allah seni.
Bunda çekirdek var, zeytin var, patates, biber kızartması var, salatalık, domates.
Akşam pikniği.
Oh.
Tövbe tövbe tövbe. <laughs> Ne olacak diyor, herkes yiyor diyor. Burada gündüz yiyorlar genelde.
Evet.
Şimdi ben size şöyle bir göstereceğim. Bayağı kalabalık. Öyle bunlara bakın. Çimenler, mümenler. Saatlerimiz 12.30 oldu ve ben geldim. Eve yeni geldim. Çok keyifli bir akşam geçirdik. Kaç bardak çay içtik inanın bilmiyorum. Akşam pikniği oldu. Daha sonradan Merveciğimiz de katıldı. Buradan öpüyorum onu. Ablamın hastaneden çalışma arkadaşı. Böyle kararlaştırdık, hani gününü daha kararlaştırmadık ama bir gün okey oynamaya gideceğiz, dondurma yemeye gideceğiz, denize gideceğiz. Planlar yapacağız inşallah tabii ki. Allah nasip ederse her şey nasip kısmet. Öyle arkadaşlar, bugünü bu şekilde bitirdik zaten izlediğiniz gibi. Ablam o konuyu anlatamadı. Bugün bir türlü fırsat olmadı da inşallah artık hani unutmazsa söyler. Çok da önemli değil de ablam birazcık böyle üzülmüş, hani takılmış o konuya. Öyle söyleyeyim. Evet, o zaman vedamızı yapalım. Yarın pazar, herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Biz Allah'tan bir şey çıkmazsa herhalde anneme kahvaltıya gideceğiz. Ablamla öyle plan yaptık. Yarenciğim de bu akşam, annem de zaten. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlemişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Sedoş'uma unutmadan tekrardan teşekkür ediyorum. Güzel kardeşime, Sedacığıma Allah daha çok versin. Çok beğendim. Zaten gören herkes de çok beğendi. Buradan öpüyorum. Sizleri de öpüyorum. Pazartesi tekrar buluşuruz inşallah.